Türkiye'de tek kullanımlık plastik ürünlerin lider üreticisi ve ihracatçısı olan Zebra Disposables markası adı altında otuzdan fazla ülkeye aktif ihracat yapan Arcplast firmasının kurucu ortağı ve direktörü Esin Kılınç Tatcı. Yılın en başarılı iş kadını. Efendim buyurunuz şu güzelliğinizle, endamınızla. Kendisine ödülünü vermek üzere Türkiye'nin başarılı modacılarından Raşit Bazıbağlı'yı davet ediyorum. Tebrik ederim, hoş geldiniz. Sevgili Raşit. Buyurun. Süper, sağ ol. Çok mersi.
Nazik davetleri için e, sevgili Muammer Bey ve tüm Klas ailesine, e, ayrıca bu kıymetli ödülü bana takdim eden sevgili Raşit Bazıbağlı'ya çok teşekkür ediyorum. E, bu sahneyi başarılı insanlarla paylaşmak gerçekten çok keyifli ve e, gurur verici bir durum. E, girişimci ruhuyla ve ilkeleriyle bize her daim rehberlik eden atamızın bize emanet ettiği Türk istikbali ve Türk Cumhuriyeti'ni e, sadece bu topraklarda e, koruyabileceğimizin bilincindeyim. Gerek ihracat, gerekse diğer iş dallarıyla kazandığımız başarılarla gençleri motive ediyor olmamızın ve onların Türkiye'den vazgeçmemelerini sağlamamızın çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, ve e, gerçekten bu heyecan verici gecede, bu muhteşem gecede bizleri yalnız bırakmadığınız için, e, heyecanımızı paylaştığınız için çok teşekkürler.
Çağırırım ben. Hı hı.